Bugün çocuklarımız ve çocukların öğretmenleri, bizler çocukların babaları, anneleri, zannederim ki ashab-ı kiramın, Allah onlardan razı olsun, çoğunun bildiğinden daha fazla Peygamber aleyhisselam Efendimizin hayatını biliyoruz. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüler. O gördükleri sahneleri sadece biliyorlar. Biz ise doğumundan vefatına kadar olan hayatının tamamını bir haritada izler gibi biliyoruz. Belki Ebu Bekir radıyallahu anh ve onun gibi yirmi beş otuz sahabi başından sonuna kadar aleyhisselam Efendimizin hayatını biliyorlar. Osman belki biliyordu radıyallahu anhum. Büyük bölümü ashab-ı kiramın aleyhissalatü vesselam Efendimizin hayatının tamamını da bilmiyorlardı. Bugün bizim Siret-i Nebi bilgimiz, Peygamber aleyhisselam Efendimizin hayatına ait bilgimiz, çoluk çocuğun dahi eline geçecek dokümanlarla avucumuzun içindedir. Çok şey biliyoruz. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayvanının üzerinden düştüğünü ve aleyhissalatü vesselam Efendimizin hanımının hayvanın üzerinden düştüğünü, hatta aleyhisselam Efendimizin hayvandan düştüğü için ayağının incindiğini, namazları oturarak belki kıldığını duymuşuzdur. Ama bunlar İstanbul'u Mehmet Fatih bize emanet etti, fethetti der gibi bir tarih bilgisi olarak kalıyor ise, biz bunlardan kendimize din ve insanlık çıkaramıyorsak, bu bilgi kıyamet günü başımıza bela olacaktır. Kıyamet günü belki de keşke ben bilmeseydim o bilgileri, daha masum olurdum bugün diyeceğiz belki de. Bugün elhamdülillah Rabbimizin lütfu ile Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait bir hatırayı öğrendik. İnşallah bu hatıradan kendimize mükemmel bir ders çıkaracağız.